Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Mackolik'ten oyun. Hemen TikTok'ta girelim. Arkadaşlar dersiniz niye zor oynamadın? Zorlar da kendin yazıyorsun. Yani kendin yazmak biraz zor oluyor. Ondan. Şimdi oyna diyelim. Hadi ilk klasik oynayalım. Kolaydır. Aranıyor. Geldi maç. Hmm. Az Real Madrid mi lan? Puskas oynadı mı? Puskas oynadı herhalde. Aa, Puskas oynamadı mı? Ha evet, Puskas oynamadı. Ama Mengo oynadı herhalde. Evet, Mengo oynadı. Çapraz Emersonlar. Emerson. Mikole. Aa, olmadı. Emerson olabilir mi? Emerson bilmiyorum ki. Öyle oynuyor. Çünkü oynamadı. No. Aa, no. Ya. Kafam karıştı ya. Kadro. Hı? Kadro değil. Tam cevabı buldum rağmen. O, oha ama yani. Oha ama yani. Ya. Ya nasıl değil? Ya nasıl değil? Ya. Arkadaşlar burada değil, nasıl değil? Cunha mı? Lan Cunha, sen Real Madrid'de oynadın. Dur. Ya. Bu zamandan birine gidecek diyeceğim de. Adam iki şekilde de yapıyor. Ya öf. Tekrar oyna. Bak video çekmeden önce iyi oynuyordum. Dur iptal diyelim. İptal. Yok. Oyna. Süper Lig. Kolay. Zor. Şaka şaka. Dur.
Oğlum ha sıra rakipte, ben de diyorum niye ben. Ne diyor ki? Galatasaray, Adana Demirspor. Hüseyin neden? Umuralcı Hüseyin. Hüseyin Turhan oynadı herhalde. Sinan Turhan. Sinan nereden bileyim? Ver abicim. Ortaya alacağım ilk hemen. Ortaya alacağım adam almayınca. Hı. Çevgülek mi lan? Alder. Alder oynamadım. Ya, ya ay be senin. Hala oynadı ama ya. Tamam. Şunu alacağım. Tabii ki de. Güney olabilir mi sence? Aa, Güney Beşiktaş'ta oynadı mı? Yorumlara yazın. Güney Galatasaray'da oynamadı mı? Yazın yorumlara, Güney Beşiktaş'ta oynamış. Jose. O Jose nasıl olmaz? Jose değil. Gökhan İnler. Gökhan İnler. Bu maç benim. Uf, hadi bakayım, hadi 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 hadi. hadi. Sırayı ver bana. Tamam. Dur. Fatih Aksoy'la bitireyim burayı. Fatih Aksoy. Şimdi iptal de. Oyna de. Avrupa Kupası de. Kaçıncıyım? otuz üç bin yedi yüz on beş. Ama yani biraz da oynasam. Şimdi. Bu da diyor ki buraya Deniz Berk. Abi Deniz Berk hangisinde oynadı lan? Deniz Berk. Van de Beek. Van de Beek oraya koy. Oo, Onana. Tamam, ben de Carracker. Carracker. Bu Carracker oynamadı mı? Tamam. Sevilla. Patrick Vieira. Vieira. Hayır ya, Vieira oynamadı. Marin oynadı. Var.
Var. Barkey. Adamın Adam Aron. Dur şuraya alacağım. Mata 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 mata. O adamın yüzünü görmem lazım. Öyle yapamam ben. Yasin bunu. Ay Yasin bunu yapacaktım ya. Yasin bunu yapacaktım. Olmadı. Ha siz de bugün yedi yüz kupayı çıkalım hadi. Sonra biraz Premier Lig oynarız da. Biraz şunu oynayalım. Ben buradayım. Manchester Rangers. Liverpool Rangers. Kent. Tamam Diallo. Ramsey. Maça. Oo. Nasıl be? Tamam. Ortaya alırım. Oscar. Oscar. Ya takımına bakmıyorum ki ben. Tamam. Şuraya gel. E Humnes'le. Gerçi ya. Dur. Cavani. Bitireceğiz. Romero. Romero hayır ya. Tamamdır. Tamamdır baba. Johnson. Oh. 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 Maç beraber bitecek ya. Dur de. Oo anam. Çapraz çapraz zıplamıştım ben. Çapraz da var. Babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla zor yarışırlar. yedi yüz bugün beş yüzdü. yedi yüz yapacağız. beş yüz elli bir yedi yüz. yüz elli kupa. Baba. Beckham. Ya bak Ajax ve Inter yan yana gelsin hemen aklıma gelir ki Bergkamp. Kes Fabregas. Aa Fabregas orada oynamadı. Teknik direktördü şu an. Atletico Inter. Godin. Diego Roberto Godin diyor. Tamamdır. Van de Beek. Adamın ortaya alacağım. Ortayla veya ortaya hiç uğraşmıyorum ya. Agurdalar. Hemen içeri şey diyecektim de. Hadi.
<coughs> Hadi bakayım. dokuz dakika. on dakikada bitirmiyor hemen. Bir dakika. Ya bir on dakika kaç on dakika yapacaktım da olsun. Hadi bakayım. Babbe. Ya oğlum salladık onu. Ha. Kanımı ağzım hirime go e e e e e e Akvaç. Hayır nasıl? Hmm ya. Mata Fernando Mata değil. Mata değil. Nitanzu. Arkadaşlar hepsini denedim. Nitanzu dedim. Fernando Mora'yı denedim. Mata. Mata mı? Hmm. Gidelim. Gidelim. Götürüyor. Kamaç. Yenildik, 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 yenildik. De Suarez hadi. Ha. Denis Suarez. Ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz man. Hadi be. Durun. Biraz bu maçı da yapalım böyle. Hemen şöyle. David De Gea. David De Gea. Quitina. Onu oğlum ne bileyim. Hı, atıyorum. Mata. Mata aklıma geldi şimdi. Tek atayım lan. Mkhitaryan. üçte üç. Bu benim. Hadi doksan beş. Hadi şunu da atalım yeter. Hadi bunu da Premier Lig. Oyna. Premier Lig kolay. Veya zor aman. Kime de geldiyse hadi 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 hadi. Hadi. Şaplaklayayım hadi. Salah. Cole Palmer. Van Dijk. Alisson Becker. Robert Sanchez. Leg. Düşünmedim ama. Castle.
William. William. Nasıl değil ya? Deal. Deal, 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 deal. Arkadaşlar sallayacağım bu arada, bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilemiyorum. Bilemiyorum. Kol. Hah, Joy Kol. <laughs> Birazcık bir tane buldum. Hadi ortaya alalım. Lula lulu la. Lua lu lua lu lu alu. Mitrovic. Alexander Mitrovic. Campbell'le bitireyim mi? Kevin Campbell. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay.